Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. 3 yumurta beyazıyla un kullanmadan kurabiye tarifi vermek istiyorum bugün sizlere. Hiç bekletmeden direkt tarifimizi ganajımızı hazırlayarak başlayalım. 100 gram krema uygun bir tavaya alınarak ısıtılır. Kremanın altı kapatılarak 110 gram çikolata eklenerek sürekli karıştırılır ve erimesi sağlanır. Ganajımız soğumaya bırakılır. 3 adet yumurtanın beyazı uygun bir kaba alınır. Bir fiske tuzla çırpılmaya başlanır. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri azar azar eklenerek yumurta beyazı çırpılmaya devam edilir. 2 yemek kaşığı toz şeker eklenerek yumurta beyazı katı kar kıvamına gelene kadar çırpılmaya devam edilir. Kıvam alan yumurta beyazı artık miksere bırakılarak bir spatula yardımıyla işlemimize devam edeceğiz. 2 yemek kaşığı kakao eklenir. 2-3 damla limon sıkılarak spatula yardımıyla yavaş yavaş karıştırılır. 1 su bardağı badem unu azar azar eklenerek yavaş yavaş karıştırmaya devam edilir. Hazırlanan kurabiye hamuru sıkma poşetine alınır.
Bir yemek kaşığı kakao bir kaseye alınarak bir kalıba batırılarak aynı boyutlarda yuvarlak şekil verilir. Bu sayede kurabiyelerimiz aynı boyutta olacaktır. Sıkma poşetinin ucu kesilerek aynı ebatlarda kurabiyeler tepsiye sıkılır. Bu ölçülerden 2 tepsi kurabiye çıkıyor. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında üzeri hafif kuruyana kadar 5 dakika pişirilir ve kendi halinde soğumaya bırakılır. Soğuk kremalar arasına ganaj sürülerek iki kurabiye birleştirilir. Evet, kurabiyelerimiz servise hazır. Afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.